Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle PUBG oynuyoruz. Bu sefer iki kişilik oynuyoruz. Ve girişi lobide yapmadım ki uzun sürmesin video girmek, öyle düşelim. Stadyuma iniyoruz. Ve stadyumda her zaman bende böyle bir şey oluyor. İnternet çok da zayıf değil. 200 ms. Neyse, bunun en iyi yolu bu bak. Bakalım adam düşmüş mü? Hayır. Karşımızda bir bot var. 2 oldu, 3 oldu. Yuh. 3 tane bot var ya. Ve ben hala oynatmadı. İşte zayıf internetin sorunu bu, güzel yanlar da var. İşte birisi burada. İkincisi orada. Üçüncünüz nerede?
Enemy. Enemy down.
Tamam, bu gitti. O oyun bayağı bir kasıyor ya.
Enemy.
Tamam. Bu da gitti.
Enemy. Enemy down. Enemy down.
Tamam, bu da gitti. Maskesini aldım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Artık 600 abone olduk. Hadi bir 1000 abone olalım. Alan buradan dışa verdi. Yani sıkıntı değil.
Şarjör sıkıntı, bu çok iyi oldu. Arkadaşlar Thompson'da oynamanızı tavsiye ederim. Çok iyi bir silah. Yani isabet ettirirseniz çok iyi bir vuruş oluyor. En çoktan kafada değme isabet ettirirseniz karşınızdaki rakibin hiçbir şansı kalmaz.
I got supplies. I got supplies.
Uzi.
I got supplies.
Sandası. Hadi ya, sandım M400 var.
I got supplies.
M416. Şansa bak ya. Ben burada diyorum sandım ki M416 çıktı. Bu da M416 işaretliyor. Bakalım. Şarjörümüz bu. Silahımız iyi. Mermimiz var. Çok iyi. Mermi de var. İki tane yan yana drop düştü.
Let's go. Let's go. Get in the car.
Araba var karşıda, onu alayım. Bakalım bizim adam da burada. Çok iyi. Sağda birimizi koyalım. Yoksa 40 saate deyip satacak.
Head toward this point. Let's go.
Umarım drop'u birinin süresi geçti. Oo, red zone. Hiç girmedim red zone'a. Sonuncu kez ikili de video çekimde ve tekli oynarken o videoyu yayınlamadım ama iki tane red zone'dan kastım. Sonuncuda dedim ya ölmerim. Girdim red zone içine, öldüm orada. Yani şans böyle. Arabanın da benzin azmış.
Sanırım lootlamışlar. Oo, S12'ler var. AVM istemiyorum. Sadece bir roket istiyorum. Oo, şaş AVM istedim. Arkadaşlar roket deyip gitmeyin. Çok iyi bir silah. Yani arabalara patlatmak için falan çok mükemmel. Bir tane flash atalım. Burada birisini öldürmüşler. Burada katliam olmuş. Oo, gördüm. Hadi bir bombayı tut.
Enemy. Enemy.
Hadi bir ikinci bomba.
Enemy down.
GG. İşte bomba bunlara yarıyor. O mermisini reload etmedim. Ya bot yürü git ya.
Enemy. Enemy down.
Baya bir iyi loot çıktı. Silahı iyiymiş. El bombası, bunu da alalım. Ama kemir falan çıkıyor. Herkeste en son çıkağı var burada. 5 leşim oldu. Uzi. Bakalım. Hepsinde ooo. Birisinde AVM var. Rokette 4x var. Şimdi bu AVM'si nerede? Alabilsem vururum. Aa, gördüm. Bye bye AVM'si. Evet. Bir tane daha bomba bitti. Yok, bu olmadı. Gidip bir tane S13K'ya alayım ben en iyisi. O süt mermi. Şunu da alalım. Bir tane daha AVM geldi. Yok, kar bu.
Marked a location.
İşaretledim. Bende uzak mesafe silah yok.
Enemy!
Olmadı. Başaramadık. Tamam. Bomba hiç istemedi bile.
Enemy!
Tutmaz o bomba, tutmaz.
Enemy!
İşte roketi orada kullandım. Öldüremiyorum adamı. Yuh. Adam molotof attı. Hadi bir kafa.
Enemy!
Kit basıyor mu? Kit yok. Tamam. Şu yukarıdaki adam bize baya bir sıkıntı çıkaracak. Alan kötü yere verdi ya.
Marked a location.
Baya bir kötü yere verdi alan.
Marked a location.
Çok.
Let's go!
Mini. Şimdi mini istesem ses açarsam videoda sıkıntı oluyor. Lazeri takalım. 4x'ü bundan çıkaralım. Yani alırız yani. Son iki falan var. Kolay iş. Oo, adam kasmış ki buradan. Şu dağların üzerine giden savaşları hiç sevmiyorum ya.
Birisi dağdan düştü. Umarım şu öldürmeye çalıştığımız adamdır. Sanırım o. Şimdi dikkatli olalım, biz de düşüp ölmeyek. Drop düştü. Adam şu tarafta. En iyisi kaykay. Drop almak istiyorum. İçinden AVM çıkarsa çok iyi olur da. Şu kaykay kullanmadı ya. 7 kişi yani. Yine mi roket ya? Bir kere roket çıktı, bitmedi mi ya bu?
Enemy down.
Şu adamı bir bitirelim biz. Ya. Oo, birisi geliyor. Çok iyi oldu bu. Şimdi onu kaldırmaya çalışacak. Bakın. Orada. Şimdi bir tane raket. İşte mesafe uzak. Raket gidene gider. Gitsin bir kendine güvene alacak bir yere gitsin. Tam şura.
Enemy.
Bir tane yedi bomba. İkincisini oldu. Hayır.
Enemy.
Hadi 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 hadi.
Enemy down.
Tamam, bizim çaldı. Üçüncü olduk. İyi bir savaştı. Birinci olsaydık daha iyi olabilirdi. Ama neyse. Eğer videomu beğense videomu beğenip hala kanala abone olmamışsa kanala abone olmayı unutmayın. Sağ olun.